Ne yaptılar acaba ya? İçeride girip soramam ki. Belki de kılıç kurtarmıştır Seyfi abi be. Allah'ım, Allah'ım ne olursun Esra'ya kötü haber vermek zorunda bırakma bizi.
Ay bu fasulyeler de bayağı güzel ha galiba. Ay vallahi iyi çıktı bunlar ya. Esra'cığım, sen istersen bir içeri geç, bir uzan, dinlen falan ha? Ne dersin? Ben ilgilenirim Kaan'la.
Yok Gökçen abla, hiç yorgun değilim. Hem Kaan'la dinleniyorum ben.
Benim oğluşum yormuyor çünkü Esra ablasını. Ha? Değil mi oğluşum? Yormuyor musun sen ablanı? Ha?
Ay ben bu arada babamı arayayım, geleceğimi söylemedim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Aa, telefonu kapalı.
Ha o arar seni ya Esra. Aha, işi vardır şimdi, o yüzden açamamıştır. O sana döner uygun olduğunda. Benim canım ne istedi biliyor musunuz? Ne istedi benim canım? Limonata yapalım mı? Evet, yaşasın. Nereden bildin ya? Hemen yapıp geliyorum. Hemen. Haydar aç hadi şu telefonu. Seyfi'ye bir şey mi oldu acaba?
İzbandut. Ya müsaaden olursa ben bir Esra'yı arayayım mı?
Ha, al sakalları.
Allah razı olsun. Esra.
Alo baba.
Baba kurban olsun o sesine.
Babam. Nasılsın? Ulaşamadım, telefonun kapalıydı. Gökçen ablalara geleceğimi söyleyecektim ben de.
Eyvallah ya, şarjı bitmiş. İşlerden de açamadım zaten.
Sen iyi ol da.
Ben iyiyim, iyiyim kızım, merak etme. Aklım bende olmasın. Zaten İzbandut Yüzbaşı da yanımda. Sağ olsun. Ya Gökçen yengeye benden selam söyle ha. Kaan'ı da benim yerime öp.
Tamam babacığım, sen bu akşam gelecek misin?
Ya vallahi bilmiyorum ki ama ben sana haber veririm ha. Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Ay benim oğluşuma.
Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.